Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde mıknatıslardan ve akımın manyetik etkisinden bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar nikel, kobalt, demir gibi maddeleri çeken cisimlere biz ne diyoruz? Mıknatıs diyoruz. Mıknatıs doğada doğal olarak bulabildiği gibi yapay olarak da ne yapabiliyoruz? Elde edebiliyoruz. Şimdi mıknatıs özelliği kazanabilen maddelere manyetik madde diyoruz. Mıknatıslardan etkilenmeyen maddelere de manyetik olmayan maddeler diyoruz. Mesela demir tozları mıknatıstan etkilendiği için ne olacaktır? Onlar manyetik maddeye bir örnek olarak gösterilebiliriz. Şimdi mıknatısların N ve S olmak üzere iki kutbu vardır. Bu kutuplar arasında manyetik alan çizgileri dediğimiz, yani aynı elektriksel alan çizgisi gibi, yani manyetik alanın etki gösterebileceği bölgeleri gösteren manyetik alan çizgileri vardır. Manyetik alan vektörel bir büyüklüktür. Büyük B sembolüyle gösteriyoruz. Vektörel olduğu için üzerindeki kazığını unutmuyoruz. Sonuçta bu manyetik alan ne yapacaktır? Birim N kutbundan çıkacak. Yani şuradaki birim N kutbuna etkilenen kuvvet gibi, nasıl elektrik alanda artı birlik yüke, oradaki deneme yüküne etkilenen kuvveti buluyormuş gibi bulduğumuz için burada da birim N kutbuna uygulanan kuvvet gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla N NITC için manyetik alan çizgileri mıknatısın N kutbundan dışarı doğru çıkacak. S kutbu ne yapacak? İçe doğru gidecektir. Yalnız arkadaşlar elektriksel alanla manyetik alan arasındaki en büyük farklardan bir tanesi şudur. Elektriksel alan artı yükten başlayıp eksi yükten ne yapar? Biter. Yani elektrik alan yönü artıdan eksi. Manyetik alan nedir? N'den S'e doğrudur. Aynı mantıktadır. Ama farkı şudur. Elektriksel alan başlangıç bitişi vardır ama manyetik alan başlangıç ve bitişi yoktur. Yani manyetik alan çizgisi N'den S'e doğru gidiyor ya. Sonuçta bu burada bitmez. O ne yapar? Mıknatısın içinde de yoluna devam eder ve kapalı eğriler şeklindedir. Yani bir başlangıç veya bitiş noktası nedir? Yoktur. Manyetik alan çizgisi ne kadar sıksa oradaki manyetik alan etkisi o kadar güçlü olduğunu ne yapmış oluyor? İfade etmiş oluyor. S'e doğru demek yanlış olur. Manyetik alan çizgileri kapalı eğriler şeklinde bahsettiğimiz gibi N'den S'e doğru gidiyor ama mıknatısın içinde de ne yapıyor aslında? Şurada da mıknatısın içinde o çizgimiz devam ediyor. Yani bu çizgiler mutlaka kapalıdır. Bir başlangıç veya bitiş noktası yoktur arkadaşlar. Mesela kutupları sormuş. Burada manyetik alan çizgileri dışa doğru çıktığına göre burası N'dir. Burada dışarı doğru çıktığı için burası N'dir. Burada dışa doğru çıktığı için burası N'dir. Burada içe doğru girdiği için burası ne olacaktır? S olacaktır. O zaman buradaki 3 numaralı kutup dediği yer neresi? N. 4 numaralı kutup o zaman ne olacak? S. Şu 5 numaralı kutup ne? S. O zaman 6 numaralı kutupta ne olmak zorunda? N. Yani mıknatısın bir tarafı S, diğer tarafta ne olmak zorunda? N. N, S, S, N şeklinde cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar mıknatıslar o manyetik alanlarda olayı ne yapacaktır? Birbirine kuvvet uygulayacaktır. İşte kuvvet uyguladığından dolayı bu mıknatıslar ne yapacaktır? Zıt kutuplar birbirini çekecek. Aynı cins kutuplar ise ne yapacaktır? Birbirini itecektir. Aynı elektrikteki aynı cins yüklerini itip zıt yüklerini çektiği gibi burada da aynı kutuplar birbirini iterken, manyetik alan çizgilerini birbirini dışlarken zıt kutuplar arasında ise ne yapacaktır? Birbirini çekme kuvveti oluşmuş olacaktır.
Peki mıknatısın birbirine uyguladığı itme çekme kuvveti nedir? Kutup şiddetiyle doğru orantılıdır. Hatta bunun şöyle bir formülü vardır. İşte K çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare dediğimiz. K ortamın manyetik geçirgenliğine bağlı olan bir sabittir. M1 M2 dediğimiz o mıknatısların kutup şiddetidir. D de aradaki uzaklıktır. Yani kutup şiddetleri doğru aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Ancak arkadaşlar mıknatısın her iki kutbu da ne yapar? Demir, nikel, kobalt gibi maddeleri çeker. Yani onları itme özelliği gösteremez. İşte bir mıknatısın diğer mıknatısa uyguladığı kuvvetle bunun bunu uyguladığı kuvvet ne olmak zorunda mutlaka? Büyüklük olarak eşit ama yön olarak tabii ki eşit değil. Yani bunları sen eşitlemek istersen büyüklük olarak ancak ne yapabilirsin? Eşitleyebilirsin. Şekilde yerleştiriyor. O'daki demir bilye ok yönde hareket ettiğine göre. Arkadaşlar demir bilye buraya hareket ettiğine göre. Sistemde Y çubuğu şekildeki gibi yerleştiğinde O noktası konan demir bilye de bu sefer bu yöne doğru hareket ettiğine göre diyor ki hangileri kesinlikle mıknatıstır. Şimdi arkadaşlar mıknatısın N kutbu da olsa S kutbu da olsa mıknatıs her türlü demiri ne yapar? Çeker. Dolayısıyla bir kere bu yöne doğru hareket ettiğine göre Z ne yapmış? Çekmiş. Yani Z kesinlikle nedir arkadaşlar? Bir mıknatıstır. Peki ne yapıyor? Belki burada X de çekiyor, Y de çekiyor ama Y daha güçlü çekiyor olabilir. O zaman Y'nin mutlaka çektiği veya X de çekiyorsa bile Y daha güçlü çektiğini biliyoruz. Yani burada Y ve Z kesinlikle nedir? Mıknatıstır. X çekiyor olabilir, o da bir mıknatıs olabilir ama çekim kuvveti ne olacaktır? Yani kutup şiddeti Y'ye göre daha az olacaktır. Ancak ikinci şekle baktığımız zaman Z çekiyor, Y de çekiyor. İkisinin zaten şekil birden çektiğini biliyorum. Demek ki Z daha güçlü bir şekilde çekiyor. Ama eğer X mıknatıs olsaydı o demir bilyeyi mutlaka kendine doğru çektiği için o zaman demir bilye şu yöne doğru hareket ederdi. O zaman direkt dost doğru aşağı Z'ye doğru ne yapamazdı? Gidemezdi. Buradaki bizim demir bilyemiz direkt dost doğru aşağı gittiğine göre demek ki burada X ne yapmıyor buna? Bir kuvvet uygulamıyor. O zaman X kesinlikle mıknatıs diyemem. Kesinlikle mıknatıs olan kimdir arkadaşlar? Y ve Z'dir. Mıknatıs ve mıknatıs bir çubuk mıknatısın kuzey kutbu demir bilyeyi çekerken güneyi iter. Hayır arkadaşlar, mıknatısın her iki kutbu da demiri ne yapar? Çeker. Kuzey kutbu başka bir çubuğun güney kutbunu çeker. Evet, zıt kutuplar birbirini ne yapacaktır? Çekecektir. Güney kutbu demir çubuğa sürtüldüğünde demir çubuğu sürtülen kısmı mıknatıslanır. Evet, sürtünme sonucunda ne yapabilir? Demir, nikel, kobalt gibi bunlar manyetik özellik kazanabilen maddelerdir. Bunlar da işte etkiyle, sürtünmeyle ve dokunmayla geçici olarak ne yapabilir? Mıknatıslık özelliği kazanabilir. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 Denizli olacaktır. İple tavana asılmış KL mıknatısı şekildeki dengede. Arkadaşlar bunlar neyin mıknatıs ve bu şekilde dengede kaldığına göre demek ki bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Birbirini çekiyor. Yani şu kutuplar birbirine zıt. L mıknatıstır. Mıknatıs dedik ama arkadaşlar bunlardan biri mıknatıs, atıyorum bir de mıknatısın çektiği bir demir de olabilir mi? Olabilir. O zaman L mıknatıs olabilir mi? Olabilir. Demir de olabilir mi? O da olabilir. 2 numaralı kutup N kutbudur. Olabilir. Nereden bileyim? Belki burası N'dir, burası S'tir veya burası N'dir. Bu bir demir parçasıdır. Olabilir mi? Niye olmasın? 2 nolu kutup S'tir. Olabilir. Burası S'se burası başka bir mıknatısın N kutbu olabilir. Veya burası S'tir veya bu direkt L demir bir parçadır. O da olabilir mi? O da olabilir. Yani üçü de olabilme ihtimali nedir arkadaşlar? Vardır.
Şekildeki düşey, yani düşey dediği için ağırlığı dikkate alacağız. Özdeş mıknatıslar, yani ağırlıkları kutup şiddetleri eşit. İpteki germe demiş ki Y mıknatısı şekildeki yerde dengedir. İp germe kuvveti neye bağlıdır? Şimdi arkadaşlar ipi geren kuvvet ne vardır? Bir, bu mıknatısın uyguladığı ne var? Aşağı doğru ağırlığı var, G diyelim. Bir de SS olduğu için ne yapıyor bu iki mıknatıs? Birbirini itiyor. Birbirini ittiği için o zaman bu manyetik kuvvetten dolayı bu ağırlığı biraz azalttığı için ipteki germe ne kadar olacaktır? G eksi F olacaktır. O zaman mıknatısın ağırlığına bağlı mıdır? Bağlıdır. Mıknatıs arasındaki uzaklığı değiştirmeyen buradaki birbirine uyguladığı F'i değiştireceği için o F'e de bağlıdır. Kutup şiddet değişirse yine o mıknatısların birbirine uyguladığı kuvvet değişeceği için buna da bağlıdır. Yani her üçüne de bağlıdır deriz. İple bağlanmış yine özdeş mıknatıslar T germesi. Arkadaşlar bu tip sorularda şuna dikkat edin. Mesela bunlar birbirine direkt bağlıysa SS olduğu için bunlar birbirini ne yapıyor? İtiyor. Ve bunun bunu uyguladığı kuvvetle bunun bunu uyguladığı kuvvet ne olmak zorunda? Eşit. Bir de bunun neyi var aşağı doğru? Ağırlığı var, GX diyeyim. Bir de bu mıknatısın aşağı doğru ağırlığı var, GY dedim. Şimdi arkadaşlar sistemi genel düşünürseniz, yani şu ip germesi sorduğu için genel bakarsanız şu F'ler eşit ve zıt yönlü olduğu için birbirini götürdüğü için bu ip germesi neye bağlıdır? Bu ip germesi sadece ağırlıklar toplamına bağlıdır arkadaşlar. Aradaki itme veya çekme kuvvetine bağlı değildir. Dolayısıyla o mıknatıslar ip germesi sadece mıknatısın ağırlığına bağlıdır. Uzaklığın değişmesi birbirine uyguladığı manyetik kuvveti etkiler ama manyetik kuvvete bağlı değildir ip germesi. Kutup şiddeti yine manyetik kuvveti etkiler ama buradaki ip germesi manyetik kuvvete bağlı değil. Neye bağlıdır? Sadece ağırlıklarına bağlıdır. Arkadaşlar aynı şekilde dünyanın da neyi vardır? Dünyanın da bir manyetik alan çizgisi vardır. Sonuçta o dünyanın üzerindeki pusulalara baktığımız zaman o pusulanın en kutbu ne yapıyor arkadaşlar her zaman? Kuzeyi. S kutbu da her zaman nereye gösteriyor? Güneyi gösteriyor. Demek ki işte sürekli NS o doğrultuda dengede kaldığına göre demek ki bir manyetik alan içinde. Kimin? Dünyanın manyetik alanı içinde. Dünyanın manyetik alanında ne olacak arkadaşlar? İşte güneyden kuzeye doğru olacak. Sonuçta yani sen bu dünyanın manyetik alanı, dünyanın içinde kocaman bir mıknatıs varmış da onu oluşturmuş olduğunu gibi düşünürsen. Pusulaların en kutbu kuzey tarafından çekildiğine göre demek ki o kuzeyde ne var? O kocaman mıknatısın S kutbu var. S kutbu da güney tarafına doğru çekildiği için güneyde de kocaman bir N kutbu varmış gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla dünyanın manyetik alanı ne olacaktır? Güneyden kuzeye doğru olacak. Güney yarımküreden kuzey yarımküreye doğru manyetik alan çizgileri nedir? Vardır deriz. Ve arkadaşlar bu pusulanın gösterdiği kuzey gerçek kuzey. Yani coğrafi kuzey değildir. Yani sonuçta şöyle çizersem işte şurası coğrafi kuzey kutbu olsun, şurası coğrafi güney kutbu olsun. İşte gerçek coğrafi kuzey ile manyetik kuzey dediğimiz, yani o pusulaların gösterdiği kuzey arasında ne vardır? Bir sapma açısı vardır. Dünyanın manyetik alanı işte canlıların hayatı için önemli etkisi vardır. Güneşten gelen yüksek enerjili elektrik, işte enerjili parçacıklar dünyada ne yapar? Korur. Dolayısıyla işte o yüksek güneş patlamalarına gelen yüklü parçacıklar o manyetik alan etkisiyle ne yapıyor? Kuzey güney yarımküreye doğru çekiliyor. Ve orada işte kutup ışıklarını oluşturmuş, auraları oluşturmuş oluyor. Manyetik alan kutup ışıklarının denilen doğal ışık meydana gelmesine neden olur. İnsanlar ve bazı canlılar dünya manyetik alan sayesinde yönlerini bulurlar. Yapılan çalışmalar işte arıların bazı büyükbaş hayvanların, kaplumbağanın yönlerini dünyanın manyetik alanında bulduğunu gösteriyor.
Pusulayı biz yön bulmak için kullanıyoruz. Pusula üzerindeki ibre mıknatıs olup dünyanın manyetik alan doğrultusunda dengededir. İşte o N'i ne yapıyordur? O manyetik kuzeyi, S'i ise manyetik güneyi ne yapacaktır? Göstermiş olacaktır. Manyetik alan ile ilgili olarak bazı canlıların yönleri bulmasına yardımcı olur. Evet, doğrudur. Kutupçukların oluşmasını sağlar. Uzaydan gelen bazı yüksek enerji tanecikleri dünya yüzeyine gelmesine ne yapar? O manyetik alan sayesinde engellemiş olur. Cevabımız Edirne olacaktır. Aynı arkadaşlar mıknatıslarda olduğu gibi ne yapıyor arkadaşlar? Üzerinden akım geçen bir tel varsa o akım geçen tel de aynı mıknatıs gibi etrafında ne yapıyor? Bir manyetik alan oluşturuyor. Bu manyetik alanı oluşturduğu manyetik alanda sağ el kuralına göre bulunuyor. Sağ el kuralına göre bunun yönünü şöyle buluyorsunuz. Sağ elini alıyorsun. Baş parmağını akım yönünde tutup diğer dört büktüğün dört parmağı şöyle sağ elimiz olsun bu. Dört parmağı bu şekilde tutarsak. İşte bu baş parmak akımı gösterirse bükülen dört parmak da bunun etrafında oluşan manyetik alan çizgisini ne yapmış oluyor? Göstermiş oluyor. Yani telin etrafında merkezi tel olacak şekilde şöyle dairesel bir ne oluşuyor? Bir manyetik alanımız oluşuyor arkadaşlar. İşte bu manyetik alan şiddeti neye bağlı? Bu manyetik alan şiddeti arkadaşlar şuna bağlı. Oradaki manyetik alan şiddeti bulacağımız zaman yani üzerinden akım geçen, I akımı geçen işte telden atıyorum D kadar uzaklıktaki bir A noktasında veya bir X noktasındaki manyetik alanı hesaplayacaksan oradaki manyetik alan 2K I bölü D formülüyle buluyoruz. Yani neye bağlı? Telden geçen akımla doğru orantılı, o noktanın tele olan dik uzaklığıyla ters orantılıdır diyebilirsiniz. İşte akım hangi yönde gidiyorsa sağ elin baş parmağını o yönde tuttuğun için şöyle düşün, baş parmağı bu yönde tutarsan bükülen dört parmak şöyle bu yönde geçtiği için merkezi tel olacak şekilde dairesel olarak manyetik alanları ne yapıyor? Oluşmuş oluyor. Mesela burada yön kavramına baktığın zaman sağ elini aldın, baş parmağı akım yönünde koydun. O zaman büktüğün dört parmak ne yapacaktır? Telin şu sağ tarafında sayfa düzleminin içine doğru girecektir. Arkadan dönecek, elini çevirdiğini düşün. Arkadan dönecek, dönecek, dönecek. Şu kısımda da ne yapacaktır? Sayfa düzleminin dışına doğru çıkacaktır. Dolayısıyla işte biz şu çarpıyı sayfa düzlemine dik ve içe doğru olan yönü göstermek için, şu noktayı da sayfa düzlemine dik dışa doğru olan yönü göstermek için kullanıyoruz. Mesela burada ne yaptın? Sağ elini aldın, baş parmağını akım yönünde tuttun. Büktüğün dört parmak ne olacak şu sağ elinse? Şöyle düşün. O zaman telin alt tarafında sayfanın içine doğru girecek. Döndürdüğün zaman üst tarafta ne yapacak? Dışa doğru çıkacak. İşte burada o telin oluşturduğu manyetik alan yönünü bu şekilde bulabilirsiniz. Eğer akım burada sayfa düzleminin dışına doğruysa sağ elini aldın. Baş parmağını sayfa düzleminin akım yönünde, yani sayfa düzleminin dışa doğru, yani kendine ekrandan kendine doğru şekilde tutarsan, yani baş parmağını şu şekilde tutarsan, o zaman büktüğün dört parmak ne yapacak? Dört parmağın şu yönü göstermiş olacak. Yani dolayısıyla ne yapıyor? Böyle dairesel bir şekilde, yani merkezi tel olacak şekilde şöyle manyetik alan ne yapıyor? Dönüyor. İşte herhangi bir noktadaki manyetik alan işte oradan çizilen çembere teğet olacak şekilde şöyle bir manyetik alan ne yapacaktır? Oluşturmuş olacaktır.
X, Y noktalarındaki, şimdi bakıyoruz akım yukarı doğru gittiği için sağ elini aldım, baş parmağımı akım yönünde tutarsam bükülen 4 parmak şurada sayfanın içine doğru gidiyor. Yani Y'nin olduğu bölgede manyetik alan içe doğru. X'in olduğu yerde ise manyetik alan nereye doğru? Dışa doğru. Ayrıca bir de manyetik alan şiddeti neye bağlı? Akıma bağlı arkadaşlar. Bir de uzaklığa bağlı. Aynı akım geçiyor ama burada 2D, burada D uzaklığı. Yani ben Y'deki manyetik alanı atıyorum 1B dersem X noktasındaki manyetik alan ona göre daha yakında olduğu için ne olacaktır? 2 kat daha şiddetli olacaktır. X'teki manyetik alan şiddeti Y'deki manyetik alan şiddetinden büyüktür. Evet, hatta 2 katıdır. Y'deki manyetik alan yönü sayfa düzlemine dik ve içe doğrudur. Evet, Y'de manyetik alan sayfanın içine doğru gidiyor. Manyetik alanlar zıt yönlüdür. Evet, burada içe doğrudur. Burada dışa doğrudur. Yön olarak birbirine nedir? Zıttır. Tabii büyüklükleri ne? Farklı. Buna göre X, Y, Z noktalarındaki manyetik alanı soruyor. Şimdi sağ elini aldım. Baş parmağını akım yönünde, yani K'dan gelen akım yönünde tuttun. O zaman sağ elin 4, bükülen 4 parmak ne yapacak? Telin şu sol tarafında sayfanın içine doğru girecek ama bize sorduğu X noktası telin sağ tarafında. Arkadan döndür. O zaman X'in olduğu yerde ne olacak? Sayfanın dışına doğru çıkacaktır. Şimdi burada sağ elini aldım, baş parmağı akım yönünde tuttum. Büktüğün 4 parmak şu telin alt tarafında, yani Y'nin olduğu yerde ne yapıyor? Sayfanın içine doğru giriyor. İçe doğru olacak. Z'de sağ elini aldım, baş parmağını akım yönünde tuttun. Şu baş parmağını oldum. Bükülen 4 parmağını o zaman sağ elinin şöyle 4 parmağını büktüğün zaman, tam çizemedim neyse. Ne olacak? Telin bu bölgesinde içe doğru girecek. Z'nin olduğu yerde çevirdiğin zaman orada da dışa doğru olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan olacak. Şimdi elektromıknatıs dediğimiz olay da şu arkadaşlar. Bir tane demir çubuğun üzerine işte telleri sardı ve o tellerden bir akım geçirdiğin zaman ne yapıyor? İşte o akım geçen tel ne yapıyor? Bir manyetik alan oluşturuyor. İşte burada oluşan manyetik alanın yönünü bulmak için yine sağ el kuralını kullanıyoruz. Yalnız arkadaşlar burada sağ elimiz hani akım dairesel bir yol izlediği için baş parmağımız akımı göstermiyor. Bu sefer ne yapıyorsun? Sağ elin dört parmağını akım yönünde tutuyorsun. Yani şöyle düşüyor. Sağ elin dört parmağını şöyle teli sardığını akım gibi şöyle arkadan önüne doğru sardığını düşünürsen. Açtığın baş parmağın ne yapıyor? Şurada baş parmağın olsun. Şurada dört parmak sardığımız. Baş parmağımız işte manyetik alan yönünü gösteriyor. Yani demek ki bu bobinin içinden geçen manyetik alan buradan dışa doğru çıkıyor. Dışa doğru çıkan o manyetik alan kapalı bir yörünge izlediği için burada da içe doğru gelecek. Dolayısıyla bu manyetik alan mıknatısın manyetik alana benzediği için işte burası bir mıknatıs gibi davranıyor. O yüzden bunun ismine elektromıknatıs, bobin, işte kangal, selenoid gibi değişik isimleri var. Elektromıknatıs diyoruz. Manyetik alan çıktığı yer burası N gibi davranıyor. Burası S gibi davranıyor. Ve bu mıknatısın manyetik alan gücü, yani çekim kuvveti belirleyen manyetik alan şiddeti neye bağlıdır? Manyetik alanda şöyle bir formülü var. 4K Pi I N bölü L diyoruz. Yani burada 4 sabit, K sabit, Pi sabit. I dediğimiz ne arkadaşlar? Akım. Yani bu telden geçen akım ne kadar şiddetliyse buradaki manyetik alan ne olacaktır? O kadar güçlü olacaktır. N dediğimiz sarım sayısı, buradaki sarım sayısı, yani ne kadar sarım yaptığımız. L dediğimizde şu sarımları yaptığımız uzunluk, yani şu mesafe sarım uzunluğudur.
Sarım uzunluğu. Dolayısıyla sarım sayısı da doğru, sarım uzunluğu da ters orantılı. Ama burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Burada önemli olan aslında sarım sayısı değildir. Mesela şöyle düşün. Bir tane teli aldın. İşte şu bizim işte demir bir çubuğumuz olsun. Bir tane bakır teli aldım. Bunun üzerine sardım. İşte 1, 2, 3, 4, 5 tane sarım yaptım. Şimdi buradan I akımını geçirdiğimi farz edin. Şimdi ne olacak? İşte bunun etrafında oluşturduğu bir manyetik alan var. Peki ben bunu sarım sayısını arttırırsam, yani ben buraya işte 5 tane değil de 10 tane sarım yaparsam, yani sarım yapmaya devam edersem ne olacak? Hocam o zaman n'i arttırdığım için manyetik alan artacak mı? Hayır. Niye? Çünkü sarım sayısını arttırdığım zaman dikkat edersen az önce şu kadar uzunluğa sarmıştım. Şimdi sen n'i arttırdıkça o zaman L de doğru orantılı bir şekilde ne yapıyor? Artıyor. Dolayısıyla biz n'e veya L'ye değil aslında, N bölü L oranına bakacağız. İşte N bölü L oranı dediğimiz şey birim uzunluktaki sarım sayısıdır. Birim uzunluktaki sarım sayısı. Diğer ismiyle buna ne diyeceğiz? Diğer ismiyle buna sarım sıklığı diyeceğiz. Dolayısıyla burada manyetik alan güçlenmesi için çok sarmayacaksın. Aynı sarımı daha küçük dar alan saracaksın. Veya şurada sarımlar arasındaki mesafe var ya, şu x dediğimiz mesafe. Onu küçük yapacaksın. Yani sarım sıklığını arttırırsan ne olmuş olacak? Manyetik alan şiddeti artmış olacak. İşte günlük hayatımızda arkadaşlar kapı zillerinde, kapı otomatlarında, hoparlörler gibi düzeneklerde yanı sıra çamaşır makinesi, saç kurutma makinesi cihazların motorlarında ne yapıyor? Bu elektromıknatıs olayı kullanılıyor arkadaşlar. Ayrıca elektromıknatıs hızlı trenlerde, gerilim alçaltıp yükselten trafolarda veya adaptörlerde de ne yapılıyor? Kullanılmış oluyor. Manyetik etkisi teknolojik bakımdan günümüzde çok önemli bir yeri vardır. Ancak manyetik alan zararlı etkileri de vardır. Mesela yüksek gerilim hatlarının oluşturduğu elektrik ve manyetik alanın insanlar üzerinde yorgunluk, baş ağrısı, dikkat eksikliği gibi sebepler oluşturabiliyor. Mesela demiş ki iç direnci önemsiz, özdeş üreteçler ve reosta kullanarak bir elektromıknatıs yapmışız. Toplu iğneler olan kutuya yaklaştığımızda 2 adet toplu iğne çekebilmiş ancak bu. Daha fazla çekmek istiyorum. Yani daha güçlü bir mıknatıs olmasını istiyorum. Ne yapabilirim? X anahtarını kapatmak ne yapacaktır? Devreye paralel bir üreteç daha ekleyecek. Paralel eklerse eklesin ne olacak? Toplam potansiyel değişmeyecek. Dolayısıyla hani geçen akımda bir artış olur mu? Olmaz. Reosta sürgüsünü ok yönüne çekersem o zaman buradan akım az önce şu kadar dirençten geçiyordu. Şimdi reosta buraya gelirse daha az dirençten geçecek. Dolayısıyla direnci azalttığım için devreden giden akım artacak. Akım artınca daha güçlü bir mıknatıs gibi davranacak olur. Toplu iğne kutusunun elektromıknatısa yaklaştırırsak arkadaşlar, sonuçta işte bir mıknatısın çekim kuvveti neye bağlı? Uzaklığa da bağlı tabii ki. O zaman yaklaştırırsam ne olacaktır? Daha yakında manyetik alan şiddeti daha güçlü olduğu için o zaman daha çok çekecektir. Cevabımız 2 ve 3 olacaktır. Evet arkadaşlar, mıknatıs ve akımın manyetik etkisini de burada bitirdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.